İngiltere'den Bodrum'a tatile gelen İngiliz David George, otomobil kiralayıp arkadaşıyla gezintiye çıktı.
Yeah, I was just held back a bit so I could get into there.
Bodrum Kalesi'ne giderken adres sormak isteyen George, yönetimindeki otomobili Çarşı Mahallesi Nazif Aksoy Caddesi'nde yol kenarına yanaştırdı. Kalenin yakında olduğunu öğrenince aracını parka sokmak için geri manevra yaptığı sırada kısa bir süre önce üzerinde trafik polisi Serkan Karahan'ın bulunduğu motosiklete çarptı. Motosikletin yere devrilmesiyle kazayı fark eden George korkuyla araçtan indi. Motosikletin yanında kimseyi göremeyince korkan ve sürücünün otomobilin altında kaldığını sanan George panik oldu.
Yeah, I was just held back a bit so I could get into.
Ancak gerçek kısa bir süre sonra anlaşıldı. Trafik polisinin kazadan saniyeler önce aracından inip ışık ihlali yapan bir sürücünün yanına gittiği anlaşıldı. Kazayla ilgili olay yerine gelen polis memurları tutanak tuttu. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Polis kazayla ilgili tutanağı olay yerinde tuttu. İngiliz turistin ifadesini olay yerinde aldı.